Herkese selam arkadaşlar. Bugün e, videomuzda WordPress'te en sık karşılaşılan hataları inceleyeceğiz. Şimdi WordPress'te e, çoğunlukla karşılaştığımız hataların e, listeledim sizler için. E, beyaz sayfa hatası, maksimum dosya boyutu limiti ve e, Temporary folder lost hatası, WordPress admin paneli giriş hatası, e, belirli hata kodları beş yüz, beş yüz iki, beş yüz dört ve beş yüz beş hata kodları, Max execution time, Error Creating Database Connection ve Syntax error hatalarına birlikte bakacağız. Şimdi e, WordPress'i kurduk ve işte herhangi bir çalışma yaptık. E, çoğunlukla tema yüklerken veya database'de yaptığımız bir işlemlerden kaynaklı olarak beyaz sayfa hatası alabiliyoruz. Bunun için e, görmek amacıyla e, W P, W P config dosyasının içerisine, yani buradaki dosya içerisine gidip biz e, aynı buradaki gibi şu iki satırlık kodu kopyalayıp yapıştırdığımızda çalışan WordPress'imizdeki hataların neyden kaynaklandığını görebiliyoruz. Şimdi benim hata yaratmam lazım ki bu hatayı size daha sağlıklı bir şekilde gösterebileyim. E, bu komutları yazdığımız zaman e, WordPress işte bize nerede hata veriyor, işte hangi dosya yapısında problem var gibi yolları göstererek bize sağlıyor. E, örnek verecek olursak şöyle internette WordPress beyaz sayfa sorunu diye arattığımızda şöyle görsellerden eğer bulabilirsem, bulamadık. Mesela şurada kurulumla alakalı bir işlem var. Evet, çoğunlukla bu şekilde bir hata veriyor WordPress bize. Böyle bir çıktı veriyor. E, tabii Türkçesi olarak e, mail adresinizi kontrol edin. E, web sitenizde kritik bir hata oluştu gibi işlemler gösterecek bize WordPress. E, bunun sorununu görmek için de e, o size gösterdiğim kodları WordPress'imizin e, define şablonunun altında, bakın burada e, define debug false olarak geliyor. Aslında burada kod var. Bunu true yaptığımızda da aynı işlemi görebiliriz. Veya e, buradaki kodları da kopyalayıp bir alt satırına yazdığımız zaman da aynı işlemleri görebiliriz. Diğer sorunumuza gelecek olursak maksimum upload file size problemimiz. Genelde WordPress üzerine yüklemek istediğimiz dosyalar boyutu sınırlı. Bunu aşmak için de yine aynı şekilde F T P bir panel aracılığıyla bu dosyaya ulaşabiliyoruz. Htaccess dosyamızın içerisine gelip E, bu End WordPress yazısının altına, bir üstüne pardon, e, şuradaki değerlerimizi, yani bu bizim aslında e, dosyamızda e, maksimum file size'ını altmış dört megabayta çıkartmamızı sağlıyor. Bunu dilersek yüz yirmi sekiz de yapabiliriz. E, veya altmış dörtte kalabilir. Nasıl bir değer istiyorsanız genelde standart altmış dört megabayt yeterli. Tabii bunu istediğiniz boyuta çıkartabilirsiniz. iki yüz elli altıyı falan yani çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Ee, diğer bir hatamıza gelecek olursak, e, Increase Max Upload File Size eklentisi yardımıyla da bu işlemi, yani bir eklenti yardımıyla da çözebilirsiniz. Ama bunu yapmak daha sağlıklı olacak. Çünkü web sayfamıza farklı farklı eklentiler kurduğumuz zaman yapısı itibariyle problemler çıkabilir veya çalışmasından kaynaklı sorunlar ortaya doğurabilir tekrardan. Ee, diğer bir hatamıza gelecek olursak Temporary folder lost hatası. Yani bu bizim, e, bir, e, tema yüklediğimizde veya eklenti yüklediğimizde veya herhangi bir dosya yüklediğimizde e, dosya, e, şeyi bulunamadı diyor. Yani dosya yapısı bulunamadı, klasöre atamıyorum gibi işlemler yapılıyor. E, bunu çözmek için de, e, genelde neyden kaynaklı olur bu hata? E, sunucu bazlı kaynaklı oluyor genelde çoğunlukla. E, sizin almış olduğunuz, e, server, e, hizmetlerinde, e, yapısındaki, e, dosya yükleme boyutunu aşabiliyorsunuz ve yüklediğinizde de server tarafında bu dosyayı kabul etmiyor. Kabul etmediği için de size işte temp dosyasını bulamadım gibisinden problemler doğurabiliyor. E, bu problemler genelde, e, şunlardan kaynaklanıyor. E, server, e, sizden, e, belli bir dosya yükleme alanı veriyor. Yani altı gigabayt olsun veya on gigabayt veya işte sınırsız olabilir, önemli değil. E, şimdi burada önemli husus, e, server hosting servis sağlayıcınız herhangi bir firma olabilir. Hiç önemli değil. Inode limiti mevcut. Yani bu inode limiti sizin, e, sınırsız olan bir, e, dosyanız bile olsa, yani alanınız bile olsa bu inode limiti iki yüz elli bin dosyaya, e, limitlendiği için iki yüz elli bin dosyanın üzerine çıktığınızda veya bir problem olduğunda, e, yüksek ihtimalle, e, hata size mutlaka karşılaşacaktır. Bunu çözmek için de e, servisiniz hangi firmadansa onun inode limitinin olup olmadığını veya varsa da limitinin ne olduğunu mutlaka sormalısınız. E, çoğunlukla inode limiti olmayan, e, serverları, e, hosting firmalarına tercih etmenizde fayda var. Bunu belirteyim.
E, diğer bir e, şey ise WordPress admin panel giriş hatası. Yani bunlarla ilgili e, bir video oluşturdum. İzleyebilirsiniz. Veya bir makalem daha var. Web sayfamda bulabilirsiniz. E, çok basittir. Şifrenizi unuttuğunuzda tekrar geri almak adımları. E, bunları e, çok rahatlıkla bu videomda, yani çekmiş olduğum önceki videolarımdan bulabilirsiniz. Burada anlatımı size gösteriyor. Aynı şekilde ben de videolarımda anlattım. Burada es geçiyorum çünkü çok uzun bir adım ve bu videoda kısa tutmaya çalışacağım. Ee, şimdi sıra geldi boş sayfa ve P H P hatası. Ee, yani çoğunlukla bunu aldığımız zaman e, bazı eklentilerden kaynaklı olabiliyor. Yani yüklediğimiz bir eklenti hataya düşebiliyor. Düşünce de boş bir web sayfası olarak geliyor. Bunu e, devre dışı bırakmak için mesela buraya geldiğimizde W P Content'in içerisinde pluginlerimiz mevcut. Herhangi bir plugin yükledik. Örnek veriyorum. Ben buraya bir klasör oluşturacağım tabii. Herhangi bir plugin olabilir. İşte ne olsun? E, widget'larla alakalı bir eklentimiz mevcut. Mesela Widget Plus eklentimizi yükledik varsayıyorum. Tabii ben bunu elle girdim şu an. E, Widget Plus eklentimiz mevcut. Yükledik ve sayfamız gelmedi. Yani tamamen boş geldi. Hiçbir şekilde ne makalelerimiz ne içeriklerimiz, sayfalarımız gelmedi. Burada panik yapmaya gerek yok. Bu yüklediğimiz eklentiden kaynaklı olabiliyor. Bunu e, bulmak için de yüklediğimiz eklentinin gelip buradan sonuna tire koyup veya tire koymadan hiç önemli değil. Genelde ben bunu tercih ediyorum. Disable yazdığınız zaman o eklenti direkt devre dışı kalıyor ve sorunu çözebiliyorsunuz. Hangi eklentiden kaynaklandığını bulabilirsiniz bu şekilde. Sonuna disable ekleyip baktınız yine sorun olmuyor. Bunu sildik. Diğer eklentiye geldik. Akismet'e geldik. Aynı şekilde buraya da disable yaptık. Ee, baktık burada bir problem yok. Bir sonraki eklentiye geçiyoruz. Böyle böyle e, kaç tane eklentiniz varsa bu eklentileri bulup tekrar tekrar deniyorsunuz. E, ta ki o e, eklenti hatasını hangi eklentiden kaynaklandığını bulana kadar bu şekilde adım adım ilerleyin ki e, bir sorun olmasın. Genelde dört yüz dört hataları e, htaccess'ten de kaynaklanabilir. Yani buradaki yapısı bozuksa, e, WordPress'in genel yapısı e, bozuk olduğu için bu yapısı genel herhangi bir WordPress'i indirdiğinizde WordPress nokta org üzerinden oradaki e, yapısını tekrar buraya atabilirsiniz. Çok basittir işlem.
E, bunu internetten de aratarak bulabilirsiniz. WordPress htaccess standart dosyası veya bu videonun altında açıklama bölümünde de ben paylaşacağım. Oradan bulabilirsiniz veya e, bu videodan sonra web sayfamda bunun makalesini yazacağım ve oradan da tekrardan bulabilirsiniz. E, diyelim gelelim diğer bir hatalarımıza. E, WordPress'te genel olarak beş yüz, beş yüz iki, beş yüz dört ve beş yüz beş hatalarıyla karşılaşıyoruz. E, bunlardan çoğu e, sunucu bazlı, e, birkaçı da bizden kaynaklı olabiliyor. Sunucu bazlı olanlar genelde e, beş yüz dosyasının, yani beş yüz hatasının sebebi htaccess dosyası bazen silinebiliyor veya çok eklenti yüklediğimizden dolayı bu eklentiler bazen htaccess dosyamızın içerisinde bazı kod satırları atayabiliyor. Bunları e, silmiyoruz veya temizlemiyoruz veya eklentilerimizi sildikten sonra bu yapılar kalıyor olabilir. Bundan kaynaklı olarak problemler de yaşayabilirsiniz. E, bunları aşmak için htaccess dosyasını dediğim gibi e, makalemde veya video açıklamasındaki htaccess standart WordPress htaccess yapısını alıp içerisine attığınızda sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Diğer bir sorun e, bizim P H P hafıza sorun hatalarımız oluyor. Yani bazen P H P komut satırları e, bazı dosyalar arasında erişim problemi yaşıyor. E, bunu aşmak için de hafıza limitimizi arttırmamız gerekiyor. Yani e, biz WordPress'imizin yapısı RAM bellek üzerinde çalıştığı için, yani görünme kısmında cPanel taraflarında bunun hafıza değerini arttırmamız gerekiyor P H P yapımızın içerisinde. Arttırdığımız zaman zaten otomatik olarak bu problemleri çok rahatlıkla aşabiliyoruz. Veya e, sunucunuz, server hizmetiniz bunu izin vermiyor da olabilir. E, bunu e, tekrardan hangi servis sağlayıcısını kullanıyorsanız, hosting firmanız varsa onlardan da yardım alabilirsiniz. Bazı e, problemli eklentiler dediğim gibi beş yüz hatalarına düşebiliyor. Burada da tekrar anlattık. E, yapısına, yani WordPress'in bazı yapıları zaman içerisinde eskiyor. Sürüm güncellemelere gelmediği için, almadığı için problemler yaşayabilirsiniz. Bazı eklentiler eski sürümlerle çalışmıyor. Genelde güncel WordPress sürümleriyle çalıştığı için uyum halinde. E, bu WordPress'inizi güncel tutmanız gerekiyor ve güncel tuttuğunuz e, andan itibaren de eklentilerinizi güncellemeniz gerekiyor. Burada e, işte WordPress'i nasıl güncelleyeceğinizle alakalı bir yapı mevcut. E, Daha sonra e, diğer hatalarımıza geçelim. Max execution time hatası. Bu genelde bizim e, scriptimiz, yani WordPress aslında bir script. Yani şöyle anlatmam gerekirse hazır bir kompleks e, yapı. Yani bu yapının üzerinde biz e, sayfamızı inşa ediyoruz. Arka planda bize kolaylık sağlıyor. Yazı yazmada kolaylık sağlıyor, tasarımda kolaylık sağlıyor. E, gerekli ayarlamalar, e, meta taglar ayarlamaları, açıklamalar, S E O optimizasyonu gibi bir sürü bize fayda sağlıyor. Hızlı hızlı işlemleri tek tuşla veya birkaç klikle e, veya klavyeden birkaç tuşa basarak sağlamamızı e, olanak sağlıyor. E, bunun için de e, bazen bu script geç yüklenebiliyor. Yani geç yüklendiği için de max execution time hatasına giriyor. Bunu aşmak için de time süresini arttırmamız, yani zaman süresini arttırmamız gerekiyor. E, bunu istersek altmış saniye, istersek yüz yirmi, yüz seksen diye, yani altmış saniye bir dakika eşit. Bunu arttırdığımız zaman daha hızlı, yani daha geç e, cevap versin, sağlıklı bir cevap versin e, diye kısaltabiliriz. E, hızlandırmak için altmış saniyenin e, altına da indirebiliriz. Ama burada yine problem yaşayabiliriz. Bunun için e, yine aynı şekilde bu hatayı vermeden önce e, WordPress'in e, servis sağlayıcınızdaki problem de olabilir. Yani illa WordPress üzerine değil, e, hosting firmanız üzerindeki problemden de kaynaklı olabiliyor. E, Error Creating Database Connection hatamız mevcut. Bu hatamızı aşmak için de yine aynı şekilde, yani hataların çoğunluğu W P config üzerinde oluşuyor ve bu W P config dosyamızın içerisinde belli başlı komutlar yerleştirmemiz lazım. Bu komutlar genel olarak gelmiyor. WordPress kendi developer anlatım kısmında veriyor. Bu yapıları oradan alarak bilgi ediniyorum ve size de aynı şekilde sağlıyorum. E, bu komutu, buradaki komutu alıp biz W P config dosyamızın içerisine yazıyoruz. Yani bunun altına veya herhangi bir yere yazabilirsiniz. Define W P allow repair true dediğiniz zaman artık bizim e, WordPress'imizin ismimiz neyse U R L kısmına, yani tarayıcınızdaki U R L kısmına e, site adınız neyse bunu yazıp bir e, slash koyup W P admin main repair P H P yazdığınız zaman e, benim database'imi repair etmeye yarıyor. Yani database'im bozuk olabilir. Bunu tekrar repair etmeye sağlıyor. Çoğunlukla hata verebilir. Bu hata da artık çok eski bir database'in üzerine yazdığınızda problemden kaynaklı olabilir veya database'leri karıştırdığınız bundan kaynaklı olabilir. Bunları tek tek düzenli bir şekilde almanızda fayda var.
Buraya es geçiyorum. Videoda ilerleyen derslerimde anlatacağım. Ee, bir de en son olarak sintaks hatamız mevcut. Ee, bu sintaks hatamız genelde e, bizim dilimizden kaynaklı olabilir. Yani WordPress İngilizce yapı. Biz Türkçe bir kelime dizilimi yazdığımız zaman e, WordPress arka plandaki derleyici probleminden kaynaklı olarak hata verebiliyor. Örnek verecek olursak e, yani örnek hata kodu böyle. Diyor ki e, burada ben diyor W P Content'in içerisindeki tema klasöründeki yirmi yedi adında temamın W P Content nokta P H P'nin içerisinde on beşinci satırında ben bir hatayla karşılaştım. Syntax error hatası veriyor. Yani buradaki yapı bir Türkçe kaynaklı bir problem olabilir. Türkçe kelime kaynaklı bir problem olabilir veya yazmış olduğumuz kodlardan kaynaklı olarak da bir hata veriyor olabilir. Bunu aşmak için de orijinal yapısıyla değiştirdikten sonraki yapıyı mutlaka yedek almanız gerekiyor. Yani değiştirmeden önce bir dosya yedeğini alın. Daha sonra üzerine değişiklik yaptığınız zaman böyle problemler oluşunca vay efendim nerede hata var, vay efendim işte geri dönüp nerede problem yaşadım gibi problem olmaması açısından mutlaka yedek alın. Umarım videodaki anlatmak istediklerimi anlamışsınızdır. Yapı itibariyle WordPress güzel bir şey, kullanılabilir bir şey, hoş bir şey. Her ne kadar açık kaynak kodlu olsa da mutlaka hackerların tarafından kolaylıkla kırılabilir. Bunu aşmak için de güvenlik önlemleri almamız gerekiyor. Bunlar neler gibisinden adımlarımızı tek tek anlatacağım ama bu videoda anlatmak istediklerim başlıca WordPress'imizin genel hataları olacaktı. Hepsini anlattığımı farz ediyorum. Umarım yararlı olmuştur sizin için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.